Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün 17 Ağustos Cumartesi. Havayı görüyorsunuz ne kadar çok esiyor. Bugün aşırı rüzgar var. Biraz bahçede oturayım demiştim ama dediğim gibi çok fazla rüzgar var ama içerilerde çok sıcak. O yüzden yine birazcık kapıda oturacağım. En son Kara Keşiş'i bitirmiştim. Anton Çehov'un. Bu kitabı da okuyordum ama fazla okumamıştım. Kralın Laneti. Dün de birazcık okudum. Şu an 21. sayfasındayım. Birazdan zaten biraz daha okuyacağım. Bir 50. sayfalara bugün gelmek istiyorum bakalım. Bugün hafta sonu arkadaşlar. Yeni videoyu bugün paylaşmıştım. Dün Amazon'dan bir şeyler almıştım. Onlar salı günü gelecek diye gösteriyor ama bazen böyle biliyorsunuz erken geliyor. Pazartesi gelme ihtimali de var. Birkaç tane kitap aldım. Onları da size geldiği zaman gösteririm zaten. Amazon'da kuponum vardı arkadaşlar. Onu da kullandım. İstediğim iki tane kitabı aldım. Bazı kitaplar hala çok pahalı. Onların indirime düşmesini bekliyorum. Böyle arada iki tane, üç tane kitap alıyorum yine. Şimdi dediğim gibi bu kitabı okuyorum ben arkadaşlar. Bakalım nasıl ilerleyecek. Güzel başladı. Dediğim gibi bugün de biraz okuyacağım. Siz hangi kitapları okuyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Tekrardan selam arkadaşlar. Ben şimdi Kralın Laneti'nde 70. sayfalara geldim. Bugün bayağı bir okudum aslında. Bir 50. sayfaya gelirim diyordum ama 50. sayfayı geçtim. Kitap çok güzel, çok akıcı ilerliyor. Okumayı düşünenler varsa kesinlikle öneririm. Her bir sayfasını merakla çeviriyorum. Bence çok güzel bir kitap. Tavsiye ederim arkadaşlar. Tabii bittikten sonra detaylı bir yorum yapacağım. Ama okumayı düşünenler varsa ya da elinizde varsa bu kitap, hemen başlayın. Toplamda 192 sayfa. Benim kağıdım da burada. Bugün 70. sayfaya geldim bakalım. Bu akşam biraz daha okuyabilir miyim bilmiyorum. Şu an akşam oldu arkadaşlar. Saat 7'ye geliyordu. Akşam yemeklerimizi yedik. Ben Agota Kristof'un Büyük Defter Kanıtı 3. Yalan kitabına başlamıştım biliyorsunuz. Bundan fazla okumamıştım. 20. sayfalarındaydım. 20. sayfalarındaydım. Bu akşam biraz da bundan okumak istiyorum. Bu zaten böyle kolay okunan bir kitap. Bakalım bu akşam kaç sayfa okuyabileceğim. Bu da güzel başlamıştı. Ama vaktim olmamıştı okumaya. O yüzden bu akşam biraz da bundan okumayı düşünüyorum. Bakalım. Yeni bir günden daha selam arkadaşlar. Bugün 18 Ağustos Pazar, hafta sonu. Kendime bir kahve yapmıştım. Gerçi gelirken de birazcık dökmüşüm. Kitabımı size gösterecektim. Dün de göstermiştim zaten. Kralın Laneti kitabı. Şu an 119. sayfasına geldim. Ve devam ediyorum. Bu kadar kaldı. Bakalım bugün bitirebilecek miyim?
Dediğim gibi arkadaşlar okumaya devam ediyorum. Fred de geldi arkadaşlar. Az önce uyuyordu. Uyandı şimdi. Herhalde susanmış. Susanmış arkadaşlar, su içmeye geldi. Sabah kedilerin mamalarını ve sularını değiştirmiştim. Yeni bir günden daha selam arkadaşlar. Bugün 20 Ağustos Salı. Sabah babamla birlikte çok erken saatte hastaneye gitmiştik. Bildiğiniz gibi 2 gün önce Amazon'dan bir şeyler almıştım. Onları bekliyorum bugün. Herhalde öğleden sonra gelir diye düşünüyorum. Çünkü sabah saatlerinde gelmemişti. Aras kargo ile gelecekti. Bu arada kitabımda az kaldı arkadaşlar. Okuyamadım. Dün okuyabilseydim bitirecektim ama birkaç tane siparişim vardı. Onlara başladım. O yüzden bitiremedim ama bugün bitirmeyi düşünüyorum. Dünden önceki gün bayağı bir okumuştum çünkü bir 50 sayfa falan okumuştum. Az kaldı. Bakalım bugün inşallah bitireceğim. Çayı yeni demledim. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Aslında saat bayağı bir geçti. 11.30'a geliyordu. Kedilere de mama almıştım. Islak mamadan onların mamasını da verdim. Amazon kargom geldiği zaman da aldıklarımı size göstereceğim. Bugün de yine çok sıcak bir hava var arkadaşlar. Bayağı bir sıcak. Allah'tan yani öğlen saatlerine kalmadık. Çünkü öğleden sonra aşırı sıcak oluyor. Sabah çok erken gitmiştik. O yüzden öğlene kalmadan geldik. Gofret de burada yatıyor arkadaşlar. Kendine gölge bir yer bulmuş. Az önce mamasını da verdim. Yedi, karnını doyurdu. 2 gündür birazcık hasta, grip olmuş. Burnu akıyor, öksürüyor. Gündüz her ne kadar sıcak olsa da çok erken saatlerde böyle 5-6 gibi çok soğuk oluyor. Bir de akşam saatlerinde serin oluyor hava. Artık yavaş yavaş yaz aylarının sonuna geliyoruz. O yüzden hava değişimleri oluyor. Kedileri de etkiliyor haliyle. Gofret de azıcık böyle burun akıntısı ve nezle yaşıyor birkaç gündür. İnşallah iyileşir. Bugün ama düne göre birazcık daha iyi. Dün birazcık daha fazla öksürüyordu. Bugün birazcık daha iyi. Evet, şimdi ben çayımı aldım arkadaşlar. Yanında da simit yiyeceğim bu sabah. Sabah demeyeyim de öğlen oldu gerçi. Ezan okunuyor şimdi de. Neyse, şimdi bahçeye çıkarım. Orada atıştırırım. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Bu arada bugün benim doğum günüm. <laughs> Kargolarım az önce geldi. Şöyle ufak bir kargo. Bir de şöyle büyük bir kargo var. Öncelikle bu büyük koliyi açtım arkadaşlar. Kahve almıştım, o geldi. Bugün de marketten gelirken zaten kahve almamıştım. Normalde her salı bir tane böyle bir paket kahve alıyordum. Abdullah Efendi ya da Mehmet Efendi'den. Kahveden ilk kez alıyorum. Deneyeceğim bakalım nasılmış. Amazon'da da çok satılanlar da gösteriyordu. Denedikten sonra sizlere de söylerim zaten. Orta kavrulmuş sanırım. Deneyeceğim dediğim gibi. Bir de buradan kitap çıktı. Anton Çehov'un Hayatın Bir Taşralı'nın Hikayesi kitabı. Kitap bende daha önceden vardı arkadaşlar. Hatta kitapçıdan aldığımı hatırlıyorum. Ama galiba birisine hediye etmiştim. O yüzden okuyamamıştım. Bende yoktu. Tekrardan almak istedim. Evet, diğer almış olduğum kitap da buydu. Köpeklere ve Duvarlara Dair Yuko Tsushima'nın kitabı. Bu kitabı da son zamanlarda çok fazla görüyordum ve merak etmiştim. Daha sonra ayrı bir video çekersem bu kitapların detaylı yorumlarını sizlerle paylaşırım veya okuduktan sonra yine detaylı bir yorum yaparım. Arka kapağını da bu şekilde göstereyim sizlere. Çok ince bir kitapmış. Ben bu kadar ince bir kitap beklemiyordum açıkçası. İçerisinde 2 tane öykü varmış. Almış olduğum kitaplar bunlardı arkadaşlar. 2 tanecik kitap aldım. Merak ettiğim iki kitabı aldım. Okuduktan sonra dediğim gibi detaylı yorumlarını sizlerle paylaşırım. Bu kolide de top kek var arkadaşlar. Böyle koli olarak çilekli kek aldım. Hem indirimdeydi hem de kuponum vardı. Kuponumu kullandım. Bu aldıklarım bir 100 lira falan indirim oldu yani hepsine. O yüzden dedim ki bu sefer de böyle alayım. Çilekli kekler de bu şekilde arkadaşlar. Böyle. Şimdi bunları zaten abur cubur kutuma yerleştiririm büyük ihtimalle. Sığarsa tabii. Birkaç bir şey vardı orada da. Bunları da yerleştiririm. Bu kahvem. Bunlar da kitaplarım. Aldıklarım bu kadarcıktı arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Evet, abur cubur kutuma şöyle yerleştirdim. Tam sığdılar. Bugün gelirken BİM'den bir tane şu pizza krakerden almıştım. Bir tane de bu damla çikolatalı hanımellerden almıştım. Ben bunları çok seviyorum. Kekler tam sığdı. İçerisinde 24 tane varmış. Bence gayet iyi. Yani böyle her gün 2 tane 3 tane alacağım ama böyle almak daha mantıklı geldi açıkçası arkadaşlar. Bu kekler de güzel oluyor. Farklı kekler de vardı. Mesela meyveli, kakaolu falan da vardı. Amazon'da gayet uygundu. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada reklam değil. Ben kek normalde çok seviyorum. O yüzden aldım. Reklam değil yani. <laughs> Bakabilirsiniz Amazon'a.
Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün 22 Ağustos Perşembe. Kralın Laneti kitabını bitirdim dün. Ve bu yeni gelen kitabıma başladım. Köpeklere ve Duvarlara Dair. Fazla okumadım aslında. Bir iki sayfa falan okumuştum akşam uyumadan önce. Bu sabah da birazcık erken uyandım. Çayı demledim. Kedilerin mamasını verdim. Şimdi birazcık bahçede takılacağım. Daha sonra zaten kahvaltımı yaparım. Biraz kitap okuduktan sonra bakalım bu sabah kaç sayfa okuyabileceğim. Önce dedim kedilerin mamasını vereyim. Mimi zaten burada mamasını yiyor. Dün Gofret çok hastalandı arkadaşlar. Daha doğrusu 2-3 gün önce çok hastalanmıştı. Grip olmuştu. Burnu akıyordu, öksürüyordu ve hiçbir şey yemiyordu. Dünden önceki gün yiyordu aslında. Normalde her şey ama dün baktık hiçbir şey yemiyor. Sadece su içiyor. Ben de belediyeyi aradım ve gelip aldılar, götürdüler Gofret'i. İnşallah birkaç gün sonra iyileşip geri gelir. Zaten biz getirmelerini söyledik. Yani daha önce de Gofret'i göndermiştik biz biliyorsunuz belediyeye ve birkaç gün sonra iyileşip geri gelmişti. İnşallah yine öyle olur ve evine geri döner sağlıklı bir şekilde. Mimi burada. Diğer kedilerden bir tanesi geldi. Ona mama verdim şimdi. Gerçi burada mama vardı ama onu yemedi. Taze mama döktüm ona. Şimdi yiyor. Bir de bizim Ağlamış'ın bir tane yavrusu var arkadaşlar. Burada kapıda bir tane dişi kedimiz var. Ondan bir tane yavrusu vardı. Diğer tarafa da sabahları mama koyuyorum. Oradan yiyor. Buraya gelmiyor çünkü kaçıyor yavru kedi. Diğer tarafa bir tane mama kabı koydum. Her sabah oraya da azıcık bir mama döküyorum. Oradan yiyor annesiyle birlikte. Orada yiyorlar. Sabah anlamamıştım bu kadar sıcak olduğunu ama öğleden sonra bayağı sıcak oldu. Bugün 33 derece. Birkaç gün daha böyleymiş arkadaşlar. Hava 33 derecelerde olacak. Ayın sonuna kadar muhtemelen böyle sıcaklar olacaktır ama Eylül ayında yavaş yavaş havalar serinler diye düşünüyorum. Artık serinlesin çünkü gerçekten bu sıcak havalardan artık yani yeterli oldu bizim için. <laughs> Artık yavaş yavaş havalar serinler inşallah. Eylül ayında da inşallah böyle yağmurlu geçer diye düşünüyorum. Hava durumuna baktığımda yani o şekilde gösteriyordu. Yani yağmurlu gösteriyordu Eylül ayını. Bakalım nasıl olacak hava. Aşırı sıcak var bugün.
Ben de birazcık daha böyle bahçede oturup kitabımı okumaya devam edeceğim. Siz hangi kitapları okuyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Sabah çok erken saatlerde uyanmıştım. 8.30-9 gibiydi. O yüzden uykum geliyordu. Dedim ki kendime bir kahve yapayım. Uykum geliyordu çünkü. 25. sayfaya geldim bu arada. Şimdi okumaya <laughs> devam edeceğim. Birazcık kestirdim. Dediğim gibi uykum gelmişti. Birazcık uyudum. Sonra kalktım, kendime bir kahve yaptım. Şimdi okumaya devam edeceğim. 25. sayfadayım. Zaten kitap 62 sayfa arkadaşlar. Ben de yarıladım. Bakalım bugün bitirebilecek miyim bu kitabı? Okumaya devam edeceğim birazdan. Saat şimdi 6'ya doğru geliyordu arkadaşlar. Ben de ilk hikayeyi bitirdim. İkinci hikayeye geçtim. Bakalım bu akşam okuyabilecek miyim ama bahçede daha fazla oturamayacağım. Çünkü biliyorsunuz bu saatlerde genelde çok fazla sinek oluyor. O yüzden oturamıyorum. İlk hikaye şöyle, ilk hikaye çok güzeldi. Ben beğendim. Diğer hikayeye geçeceğim şimdi. Şöyle de göstereyim sizlere. İlk hikaye Sular Alemi. Diğer hikayede köpeklere ve duvarlara dair. Çok güzel bir hikayeydi. Gerçekten çok etkileyici buldum ben. Bir anne kız hikayesi anlatılıyordu. 3 çocuğu olan bir kadın var ve yalnız yaşıyor. Onun hikayesi gerçekten çok güzeldi. Diğer hikayeyi belki bu akşam okuyabilirim ya da yarın okuyabilirim ama yarın kesin kitabı bitiririm yani. Bu akşam ya da yarın kesin bitiririm yani. Ben çok sevdim. Eğer hikaye kitaplarını seviyorsanız size de tavsiye ederim. Daha sonra dediğim gibi detaylı bir video çekmeyi planlıyorum okuduğum kitaplarla ilgili. Şimdi hava kararıyordu arkadaşlar. Ben de videonun kapanışını burada yapacağım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.